Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sevilen bir seriyle yine karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en çok sevilen serilerden biri Hot Wheels açma bölümü. Ben de bugün size kocaman bir Hot Wheels seti getirdim. Arkadaşlar Hot Wheels logosu reklam değildir. Sakın reklam olarak anlamayın. Hazırsanız açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açtım kabını. Çok güzel bir şey karşıladı bize. Böyle bir sayı tahtası gördüğünüz gibi çevriliyor. Ondan sonra kocaman bir yolumuz var. Çok büyük hem de bu kadar bir yolumuz. Sonra içinden kocaman bir sıkma tahtası var. Bay diye gördüğünüz gibi. İçinde talimatlar var. Biz talimatlara bakmayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar içinde de bir tane arabamız var. Hazırsanız gösterelim. Değişik bir polis arabası arkadaşlar. Nasıl buldunuz? Göstereyim size öncelikle. Gördüğünüz gibi yan taraflarında detayları pek kullanmışlar mı desek kullanmışlar gördüğünüz gibi. Arkada detayı kullanmamışlar. Çünkü çok az bir detay var arkadaşlar. Ama önde de az kullanmışlar. Üstte çok kullanmışlar. Arka ve önde detaysız bir olmuş. Arkadaşlar hazırsanız test etmek için yapıyorum ben bunu. Bu buraya takılacak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Taktık. Sonra arkadaşlar şunu şuraya bir sıkıştıracağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamam. Bunu çekeceğiz. Arabamızı koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pıt diye gördünüz mü? Numara kaç geliyor arkadaşlar? altmış numara geldi bize gördüğünüz gibi bu arabaya. Siz nasıl buldunuz oyuncağı? Böyle bir oyuncak. Size öncelikle dışını da bir tanıtayım. Çevirdiğimiz yerin arkası böyle arkadaşlar. Puanların geldiği yer. Burası öne. Araba buradan düşüyor arkadaşlar. Sonra puan geliyor. Gördüğünüz gibi. Uzun bir tahtamız var. Burada da atma tuşumuz var gördüğünüz gibi. Nasıl buldunuz? Arabamızla birlikte görürseniz de böyle çok güzel bir parkur olur. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Herkese selamlarım olsun. Abone ol, like atmayı da unutmayınız. Bay bay.